Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Günün hangi saati videomu açtıysan videoma hoş geldin. Ben Gülay Fit, fitness antrenörüyüm. Aldığım kiloları, neden kilo aldığım bu serinin birinci gününde var. Sizlerle birlikte bir challenge daha vermeye çalışıyorum. Hem yediğimi içtiğimi hem de yaptığım sporu sizlerle paylaşıyorum ve günümü vlogluyorum. Videoma tekrar hoş geldin. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
Ve biraz kargolarım birikmiş. Açalım bakalım ne çıkacak.
Bunu aslında balkon için aldım ama belki de salona da koyabilirim. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Kokusu da, içindeki kokusu da bayağı hafif, güzel. Bayağı bir indirim vardı boylardan. Çoğunu aldığım şeyler Zeynep'e. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama böyle sweatshirtler aldım. Ha yok, bu da Zeynep'eymiş. Kıştan beri yazlık alışveriş yapıyor olmam. Bu da Zeynep'e.
Ve bu bana. Şöyle bu da. Şöyle kendime bir böyle sitede giymek için şort. Bu bir işbirliği şortu aslında. Şöyle Keliber'in. Bu da bayağı güzel çıktı, kumaşı kalın. Tam öğle ezanı okunurken kahvaltımı yapıyorum ve kahvaltım bu şekilde. Bu da cumartesi şımarıklığı olsun. Kendi yaptığım süt kaymağından birazcık da bal ekledim üzerine. Birazcık dediğim bir çay kaşığı bal var orada. 2 yumurta, zeytinli, yeşillikli ve peynirli klasik bir kahvaltım var.
Bugün spor yok dostlar. Bugün dinlenme günü. Bugün hiç evde de yürüyüş vesaire bir şey yapasım gelmedi. Aslında dışarı çıkacaktım ama böyle gök yarıldı resmen. Vazgeçtim.
Evdekiler yiyordu, dayanamadım. Avuç avuç üstten az az almak yerine dedim ki şöyle alayım ve yeşil çayım var, onunla birlikte yiyeyim dedim. Kız bu nasıl diyet? Ay az kaldı günlerimizde.
Haydi bakalım, cumartesi kargoları da geldi. Bunları da açalım.
Bu kargoda boğaz işleri varmış dostlar. Şöyle kendime hurma almıştım. Ben bununla tatlı falan da yapıyorum. Yani ezme gibi yapıp, hurma ezmesi gibi yapıp toplar da yapıyorum. Bu şekilde de direkt tüketiyorum. Bir de şöyle bir karabuğday patlı aldım. Bazen kahvaltıda falan yerim diye, glutensiz. Bu da çok güzel oluyor. Şunu da şey için aldım. Balkon için aldım. Orası hep kirleniyor. Ben onu ne dikmeyi biliyorum, o örtüyü çıkarmayı. Böyle fermuarla falan çıkan bir şey değil. Geçen yıl arkadaşım çıkarmıştı, tekrar yıkamıştı. Şimdi bunu sereceğim. Burayı bir düzelteyim. İkili olana bunu sereceğim. Bunu da beğendim. Şimdi iki kutuyu da yıkamadan böyle tapıra koydum. Kapağını kapatıp buzdolabına koyuyorum. Şimdi kahvenin yanına iki tane alacağım. Bunları da yıkıyorum direkt kullanırken. Bu şekilde kullanıyorum.
Türk kahveniz hazırlanıyor.
Ay biraz önceki yağmur inanılmazdı. Şu an bitti. Ama resmen gök yarıldı derler ya, gerçekten fenaydı. Ve örtüyü buraya serdim arkadaşlar. Çabuk kirleniyor. Şu renk bir krem aslında ama burada çok fazla oturduğumuz için böyle hemen yıkaması kolay ama böyle kötü de gözükmeyen bir şey istedim. Bayağı böyle yapısı güzel. Hem de yorumlarda okuduğum kadarıyla kıl tüy bir şey de tutmuyor. Bir şey toplamıyor yani. O yüzden bayağı beğendim. Arkadaşlar sunum munum yok. Bu da böyle bir akşam yemeği çoğunluğuna. Yeşillikten almaya çalıştım. 6 kaşık var. 4 kaşık da yoğurdum var. 6 kaşık kısır, 4 kaşık yoğurdum var. Kocaman gözüküyor ama o kadar da kocaman bir tabak değil.
Diğerlerine göre bugünüm daha kısa oldu ve sadece gerçekten beslenmemi içeren bir vlog gibi oldu. Diğer vloglarım daha ayrıntılı. Yarın şehir dışına çıkıyoruz. Bakalım ne olacak 21. günde. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Birazcık çay, birazcık da mısırla günü kapatıyorum.